İngiltere ve Dünyadan Gelişmeler yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi Gikder Haber Bülteni. İngiltere Ulusal Sağlık Hizmetleri N H S, kanserin elliden fazla türünü daha başlangıcında haber verebilecek bir kan testinin denemelerini önümüzdeki yıl başlatacağını açıkladı. Uzmanlar başarılı olduğu takdirde bunun erken teşhis konusunda bir devrim olacağını ve çok sayıda hayat kurtaracağını düşünüyor. B B C, İngiltere'deki bazı özel kliniklerde bekaret testi ve kızlık zarı tamiri yapıldığını ortaya çıkardı. Dünya Sağlık Örgütü insan haklarına aykırı olduğunu söylediği bu testlerin yasaklanmasını istiyor. İngiltere'de Manchester Üniversitesi öğrencileri tarafından Niçin dokuz bin sterlin sloganıyla örgütlenen yurt işgali kazanımla sonuçlandı. Yurt kiralarında yüzde kırklık indirim talebiyle işgale başlayan öğrenciler, üniversite yönetiminin başta sunduğu yüzde beşlik teklife karşı işgali sürdürerek yüzde otuzluk indirimde anlaşma sağladı. Sir Philip Green'in ünlü markalar Topshop, Burton ve Dorothy Perkins'i de içeren perakende imparatorluğu Arcadia'nın iflasın eşiğinde olduğu açıklandı. Şirketin iflas etmesi durumunda on üç bin işçinin işsiz kalabileceği belirtildi. Dünya genelinde bugüne kadar yeni tip koronavirüs salgınında tespit edilen toplam vaka sayısı altmış bir milyon üç yüz dokuz bini aştı. bir milyon üç yüz doksan altı bin sekiz yüz seksen iki kişi ise koronavirüs sebebiyle yaşamını yitirdi. Almanya Başbakanı Angela Merkel, ülkede yeni tip koronavirüs kısıtlamalarının yirmi Aralık'a kadar devam edeceğini, ancak gerektiğinde bunun Ocak ayı başına kadar uzatılabileceğini söyledi. Türkiye'de H D P'nin meclise sunduğu koronavirüs aşısının herkese ücretsiz yapılması önergesi A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedildi. Diyarbakır Barosu eski başkanı Tahir Elçi, katledilişinin beşinci yılında mezarı başında anıldı. Anmada konuşan H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, büyük bir kaybımızdır, yerini doldurmak mümkün değildir ama onun tutkularının peşinden gitmek mümkündür ve bu bizim görevimizdir dedi. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif kovid on dokuz vaka sayısı on altı bin yirmi iki, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise beş yüz yirmi bir oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.